Tabii ya, kariyerimi mahvettikten sonra eve girecek cesaretin yok öyle değil mi?
Üzgünüm abla.
Bitti. Her şey bitti. İki fırsat. İki fırsat yakalamıştım. Ama kaçırdım. Bundan böyle elime tek bir fırsat bile geçmez artık.
Neden abla? Başka fırsatlar da olacak. Neden olmasın ki?
Yapma. Kim arayacak beni söylesene ha?
Arayacaklar. Tabii ki arayacaklar. Neden aramasınlar?
Film sektörü küçülüyor. Doğru düzgün film çekilmiyor artık.
Film sektörü küçülüyor mu? Neden küçülüyor anlamadım abla.
Madem küçülmüyor söyle o zaman. Neden ağlıyorsun canım? Hı? Hı? <laughs>
Abla özür dilerim. Çok büyük bir hata yaptım.
Deli kız. Cildi kıpkırmızı alerji olan benim. Sen neden ağlıyorsun? Bak. Annem yüzüme bir maske yaptı. Biraz azalmışlar öyle değil mi? Neden ağladığını çok iyi biliyorum. Asıl nedeni şu. Benim hayallerimi gerçekleştirmek istiyorsun. Onları kendi hayallerin gibi benimsedin çünkü. Ama düşün, eğer hayallerimizi gerçekleştirmek istiyorsak zayıf olma lüksümüz yok.
Evet. Benim yarın tek bir işim var abla. Şöyle iyi bir doktordan randevu alalım da ona gidelim.
<laughs> Evet ama ben bir saattir ne anlatıyorum? Bu kızarıklıklar 4-5 güne kadar geçecek canım. Üzülme sen. Üstelik biliyorsun, hayalim Arkey ile başrol oynamaktı. Belki Tanrı sıradan bir dansçı olmamı istemiyordur. Belki asıl planı beni başrol oyuncusu yapmaktır. Arkey ile birlikte oynamam için.
Madhu, buraya gel. Çabuk. Bugün burada birbirimize söz vereceğiz, tamam mı? Ne olursa olsun asla pes etmek ve çekinmek yok. Hadi ver elini bana. Evet. Hadi ama yüzün gülsün artık. <laughs> Hadi şimdi yüzüme tekrar krem sürelim. Hadi bana yardım et.
Bir dakika.
Çabuk çabuk.